Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. O çok beklediğiniz, dört gözle yollarını gözlediğiniz ulusal maç serisiyle tekrardan karşınızdayım. Tatildeydim, hazır dönmüşken ulusal maça da denk geldi. Gireyim dedim, hemen bir video çekeyim. Yu Zhong kaldı bana. Uzun süredir ulusal maç atmıyordum. Bunun sebebi akşam saatlerinde oluyor ulusal maçlar ve benim o saatte kursum vardı vesaire. Giremiyordum. Şimdi artık ufak ufak puan kasıyorum. Girmeye başladım. Yu Zhong var elimde. Mid'de oynayacağım tahminimce. Arkadaşlar Yu Zhong at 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 dediler. Benim de sevmediğim bir karakter. İlk çıktığı zamanlar videosunu çekmek için atmıştım. Birkaç maç, on maç falan. Onun dışında gerçekten pek sevmediğim ve tercih etmediğim karakterlerden bir tanesi ama işte ulusal maç olduğu için takımın menfaati doğrultusunda almış bulundum.
Welcome to Mobile Legends!
Bakalım neler yapacağız. Yanıma muhtemelen Grock'la Selena gelir support.
The enemy reaches the battlefield.
Şöyle ormanı da aldım.
Smash them! All troops deployed!
Aslında Grock yerine daha iyi bir tank alabilirdik de arkadaşın tankı yokmuş. Bir de tank main'i değil.
Okay.
Dayı kostüm çok iyi.
Okay.
Bu eleman Türk. Ben bu elemanı hatırlıyorum. Chu'yu rankta da karşıma geliyordu.
Okay.
Bazıları şey yazabilir. Karşısı işte Türklen bizi mi kandırıyorsun falan yazabilir. Şu buff'ı alayım. Giriş ekranında zaten iki ban var. Oradan anlarsınız arkadaşlar. Ulusal maç olup olmadığını. Yani her beş bayrak aynı diye ulusal maç olacak diye bir şey yok ama giriş ekranında iki ban ve bütün kostümler açık oluyor. Oradan da anlarsınız rahatlıkla. Zaten maç geçmişinden de görebilirsiniz. Normal rotasyonumu atacağım direkt zaten. Standart bunlar. Basmıyorlar, şey yapmıyorlar. Biz de basmadık. Hızlıca itip dört level olmaya çalışacağım. dört levelde güçlü bu karakter de karşısı iki mid mi yapıyor? Evet, yukarıda Hylos ve Bruno var. Ee, karşıdaki şeyler, e, karakterler Esmeralda ve Lolita biraz tanki oluyorlar. Ondan dolayı iki mid tercih etmişler.
Game.
Ee, bizim Selena güzel stun tutturursa onları çok rahat düşürebilirim ama stun tutturamazsa Esmeralda'yı kesmek zor. Blue buff aldı bir de. Çok güçlü. Ay benim hatam.
Thank you.
Teşekkürler atacak. Teşekkür atmayacaktım. Özür dilerim atacaktım da. Özür dilerim yok bende. Sonradan düştü jeton. Elim daha ısınmadı oyuna tam anlamıyla. Şöyle biraz dürtelim. Burada fightlamayacağım ya. Canları full, kalkanı var. Şu yukarıda yengeç de. Basacağım ultiyi. Geri çıktı, anladı direkt. Şu yengeci alalım. Var mı buradan bize ekmek? Yok. Ayıktılar, direkt çıktılar. Biraz safe oynuyorlar.
Selena'nın stun'ını beklemem lazım benim de. Kafa atarsam bu elemanları ultiyle kesemem. Kırılgan pikleri olsa A D C gönderseler mi de çok rahat keserim ama tam tersi rotasyon yapmışlar. Mantıklı. A D C'yi tapta kastıracak. Onun üzerine oynamalıyım biraz da şu aşağıdaki yengeç duruyor. Armor'u da alayım. Geliyorum abi oraya. Fiskesini aldı, tamam. Bu yengeci alırsam çok güzel olur benim için. Güzel. Gördüm onları. Şöyle biraz dürteceğim. De hasar yemiyorlar. Oynar mıyız buraya? Ultim geliyor. Tamam, fiskesini aldık. Pasifim de dolacak. Pasif de doldu. Hızı aldım. Rün olarak suikastçiden öldürme çılgınlığı tercih ettim de hızlı bir şekilde aldım onu son saniyelerde. Normalde fighter rünü girsem daha iyi olabilirdi. Şunu ver abi orman. Mid'de oynadığım için zaten direkt ormanlara çok fazla döneceğim. Ondan dolayı Raptor almakta fayda var. Bir de ormanlara az vuruyor bu çar. Hani ormanın küçüğünü sattığın zaman ormanı alman çok zorlaşıyor. Öyle söyleyeyim. Atma onu. Atamadı, tamam, güzel. Güzel kaçtı bizim çocuk. Fiske ulti yapabilir. Dikkat. Vurdum buraya. Tamam, bastım ultiyi. Keseceğim ben bunu. Fiskesi yok. Çok güzel. Bunu kesemeyiz ama. Onu kesebilmem için anlık hasar çıkartmamız lazım. En azından biraz Q'layabilirim de. Sana da emoji. Hadi bakayım. Oo, dikkat. Çıkarım ben buradan. Safım da var. Güzel stun. Safımı kullanmama gerek kalmadı. Güzel. Benim red'e mi oynayacaksınız? Yukarıda o sesi geliyor. Zıplayacak, zıplayacak. Zıplatırsa, zıplarsa ben de onu zıplatacağım. Bekleteceğim. W'mu bekletiyorum. Zıplarsa zıplatırım. Gelmedi. Tamam. Güzel. Kardeşim zıplayanı biz de zıplatırız ona göre. Oo. Güzel. Kes bu elemanı. Sattı o eleman. Pasifim de olacak. Hız alacağım. Ey, safım var ama. Güzel kesti çocuk. Basmadım. Safım basmadım. İyi oldu. Yok bize buradan ekmek çıkmam lazım. Esmer döver beni. Esmer bu zaten bu çarın aşırı counter'ı. Lane'de bu karakteri dövmek istiyorsanız Esmeralda ile çok rahat dövebilirsiniz. Geldim. Güzel. Pasifim de oluyor. Oynar mıyız? Yok. Çıktı. Nasıl yapsak bilemedim. Üstte de şuna biraz vurdum. Safın yok, dikkat et. Güzel bozdu.
At onu. At at at. Atamadın kankam, ne yaptın? Kalkan çok alıyor. Çıkmamız lazım. Böyle devam edersek ölürüz. Çıkmamız lazım. Üstü oynamak istiyorum da tek başıma gitmemem lazım. Ver şu kana susamış abi. Şey falan almamız lazım. Turtle falan ama Turtle falan da çok yavaş alıyor karakter. Javet alsa güzel olacak da. Koordinemiz eksik sanki ya. Bruno kasmış. Bruno gerçekten kasmış, sıkıntı. Ben onun için ilerleyen item olarak Ayaz tercih etmem lazım. Ya da böyle kritiği azaltan bir tane item vardı. İsmini unuttum şu an. Alacakaranlık zırhı mıydı? Aynen. Ulan iki gün, üç gün, beş gün artık neyse. Tatile gittik geldik, oyunu unuttuk iyi mi? Siz vurun mid kuleye abi. Ben bir aşağıdan yoklama almak istiyorum. Bakacağım oraya da. Öldü çocuk ya. Bizi buradan ekmek çıkar mı? Çıkmaz. Safım var da güzel doç. Devam edecekler mi? Yok. Etmiyorlar. Şifa bastı, canı full. Aa iyi, şifasını aldık. Giremem oraya. Farm durumları fena değil. Bruno çok kastı ya. Onu ilk gittiğimde düşürebilseydim çok güzel olurdu da düşüremedik. Bir de Cecilion'u kestiler yukarıda. Aslında Cecilion'la safe oynasan düşmezsin o çarlara da. Safımı aldılar. Vereceğim ultiyi oraya, ekmek çıkar mı bize buradan? Şu, aslında şunu kesebiliriz. Çok önde duruyor. Bozdum onu. Bozdum bunu. Çıktım ben bir tur. Geliyorlar mı? Güzel stun da. Düzecekler galiba. Bakayım. Düzemezler kardeşim. Bırakma kendini. Umudunu yitirme. Koy verme kendini. Elimin soğukluğu da var biraz ya. Halledeceğim ama. Late'imiz çok güçlü. Oyna burayı. Oyna abi, oyna oyna. Destek yok mu bize beyler? Alo. Zıplatacağım bunu. Çok güzel. Pasifim de doldu. Keseceğim ben bunu. Q'yu vurdum. Q'yu vurdum. Çok güzel havada kestim. Pasifim geldi. Çıkarım ben buradan. Güzel. Ultim de var zaten. Güzel güzel güzel. Ee, amblemin pasifi geldi. Hızı aldım orada. Canımı da doldurdu. Çok güzel oldu. Yoksa dızlıyorlardı beni de. Blue çıkacak. Şu Blue'yu hemen almam lazım. Grock öldü. Grock yerine başka bir tank alsaydık bu şekilde olmazdı oyun da. Sıkıntı yok. Halledeceğiz bir şekilde.
Türk'ün gücünü bir gösterelim şunlara da. Evet kanka, Grock maalesef güçsüz. Başka bir tank tercih etsen daha iyi olurdu. Oraya alabilir miyiz? Denesek mi? Yok. Tamam, ultisini aldık. <laughs> Fiske de attı. Fightlamayalım birkaç dakika daha da pozisyon bekleyelim. Pozisyon beklersek bizim fight'ımız çok güçlü. Cecilion var bize. Late'imiz de güçlü. Cecilion W Q yaptığı an ben de girdiğim an fight bizim zaten de bekleyelim be abi. Dikkat. Red'i alıyorum. Cecilion gibi bir karakterimiz var. Bu maçı kaybetmemize imkan yok da. Late'e kal zaman biz çok güçleniz. Geldim kanka oraya. Bastım ultiyi, gel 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 gel. Gelme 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 gelme. Gelme, vazgeçtim, <laughs> gelme. Oynar mıyız orayı diyeceğim de yok, canları full. Kanadı da önerdim. Bruno çok vuruyor ya. Gerçekten Bruno çok vuruyor. Ayaz da almam lazım benim aslında. Kanadı bitirip bir item daha tank kasabilirim. O da Ayaz olabilir. Ee, geliyorum abi oraya. Toplatacağım. Güzel topladın da vur vur vur. Abi gelsenize. Niye gelmiyorsunuz? Cecilion'un hasarı çıkmaya başladı. İtemlerini bitirmiş. Zaten oyunun onuncu dakikalarında falan güçlenen bir karakter. sekizinci onuncu. O yüzden tutarız oyunu çok rahat ya. Sıkıntı yok. Canım az, gitmeyeceğim. Yedi Deniz'in pasifiyle kesebilir beni. Safım var ama riske atmayacağım. Satmak istemiyorum oyunu. Güzel. Esmer'i kesmişler. Benim Ayaz aldığımda zaten Bruno vuruyor hasarı. Ayaz aldığımda o Bruno... Oy. Kötü oldu bu. Ayaz aldığımda Bruno'yu slowlarım. Aynı zamanda saldırı hızını düşürüp dibine girdiğimde kaçamaz benden. O şekilde teklerim onu çok rahat. Jav da var zaten. Jav'la kombolayabiliriz onu. Halledeceğiz. Sıkıntı yok. Yeter ki umutsuzluğa kapılmayalım. Geliyorum kanka bota. Farmazon'un. Göreyim onu, ulti basacağım. Ee, kaçar. Gerek yok. Basmayayım. Kanka tutsan basacaktım da gerek kalmadı. Tutamadım. Şunu hemen alıp kaçarsak güzel olur buradan. Güzel. Fight arıyorlar. Fight'ları şu an güçlü Bruno sayesinde. O Bruno'yu çıkarttığımızdan her şey tersine dönecek. Bruno'ya güveniyorlar. Bizim Cecilion da epey kasmış durumda. Arkadan iki tane vuruşuna bakar onun. Sıkıntı yok. Şuraya da alırsam gayet güzel olacak. Bekleyeceğim. Güzel.
Ultisini aldık. Red'imi almak için ulti attı. Fightlamamız lazım şimdi bizim. Safım da var. Gel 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 gel. Hadi abi hadi bir şeyler vurun. Dürtün. Gel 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 verdim ultiyi gel. Çok güzel. Vur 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 vur. Vur kardeşim. Tuttum ben bunu. Keseceğim ben bu elemanı. Gel buraya kardeşim. Hadi bakayım. Gel sen de gel. Gel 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 gel. Çok güzel. Gel abi orada. Kalabalıkta artistlik yapanın tenhada hafif olmaz diyeceğim de tenha da değildi. Mid koridoruydu ve kalabalıklardı yine de. Vur abi. Aynen güzel. İşte budur fight dediğin. Fight dediğin böyle olacak abi. Haldır ulur bir gireceğiz. Çatara patara top sesleri, mermi sesleri. Olay budur. Kanat da bitti. Çok güzel. Kanka niye? <laughs> Sana da kalp. Biraz trollüyor ama sıkıntı değil. Ver şuradan Ayaz'ı da abi. Şimdi amacım benim Bruno'ya fokuslamak olacak. Bruno'yu çıkarttığımda diğerlerini zaten tek tek avlarız. Blue'una çöküyorum. Bekle diyeceğim de al kanka ya. Senin çar güçlü, al al. Aynen almışsın. Ee, Cecilion late'e kaldığı zaman oyun onuncu dakikaya geçti ama Fanny bile oynasam Blue'yu veririm çünkü hasar gerçekten iyi. Benim global custom karakterlerden bir tanesi. Güzel. Ultisini aldık. Benim de saf gitti ama sıkıntı değil. Ultisini aldık. Fightlamamız lazım şimdi. Bizimkiler niye kaçtı ya? Çil yavrusu gibi dağılıyoruz hemen. Bu tank eksikliğinden oluyor ya. Selena supportumuz var artı. Grock tanklayamıyor. Kankam onu neden aldın ki? Benim ultimi hani hızlı döndürüyordu ya. Yine de sen bilirsin. Neyse şu kuleyi açalım. Kuleye vurup bir gold'unu almak istiyorum. Güzel. yüz yetmiş gold'u da aldık. Bu minyonu da ittik. Ayazım da üç yüz beş yüz gold'a biter zaten. Sonrasında bir de umutsuzluğu çıktı mı değme benim keyfime. Red'e gidiyorum beyler. Red alacağım. Fightlamazsınız umarım. Farmımız iyi. Yetiştik elemana. Kanka atma şu taşı ya. <laughs> Atma şu taşı. Troll ne yapıyorsun anlıyorum da atma şunu, gözünü seveyim. Bruno'yu halledeceğim ya ben. Bunu halledeceğim. Pentala. <laughs> Geldim abi oraya. Basacağım ultiyi. Bastım bastım. Gel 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 gel. Arkadakilerine arkadakilerine gel. Tam tutacağım bunu. Çok güzel. Bruno'ya fokuslayacaktım ama Bruno çok arkada kaldı. Kule altına gitti biraz. Güzel. Ayaz da bitti. Alt, aşağıdan Chou itiyor ama. Javet gitmesi lazım. Jav, alo. Grok mu gidiyor? Okey. Vur kuleye. Javet Chou'yu çok rahat kesebiliyor ve kaçırmıyor elinden. Çok güzelsin kanka. Vurdum ona. Güzel. Cecilion hayvan gibi vurmaya başladı zaten. Açıldıkları an. Geldim zıplatacağım. Olmadı, kaçtı. Fiskesini attı. Kanadım çalıştı da şurada blue çıkıyor. Ver şu umutsuzluğu da. Şu blue'yu benim almam lazım. Ultimi hızlı döndürmek için. Kankam bunu bana salsan güzel olacak. Hani sen supportsun ya. Bunu da aldığımda zaten red buff'ımı da al. Red buff'ım var altında. Bittiği zaman onu da alırım. Çok güzel güçlü bir hyper carry olurum. Güzel bir fight'la kazanırız oyunu. Geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Go go go. Her taraftan, her taraftan. Hilal taktiği, hilal taktiği. Vur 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 vur. Fatma Gül yap, Fatma Gül yap. Hadi bakayım kardeşim. Ulan boğazım acıdı iki dakikada kısık sesimle şey yaptırıyor. Battırıyor beni bu ulusallar gaza getiriyor ya. Galyana geldim. Ha bu Türk olandı değil mi? Pardon pardon. Bu bizden. Buna vurmayın. Buna çok vurmayın. <laughs> Bu bizden ya, bu Türk. Değiştirmiştir bayrağını mesela. Geri gelmek bin elmas. Lord çıkacak. Şöyle yazdım. Infosunu verdim. Javet tek başına Lord'u alabilir. O yüzden yazdım ona al diye. Şeyden bahsedecektim. Ee, ulusal için adam bayrağını değiştirmiştir. Mesela ilk değiştirme ücretsiz. Ondan sonrasında bin elmas istiyor. Muhtemelen bin elması verememiştir. Şurada alacağım. Ondan sonra Lord'a yöneleceğim. Değiştirmiştir ama geri dönemiyordur. bin elmas çok pahalı. Eskiden bu çok uygundu ya. yirmi liraya değiştiriyordun mesela, yirmi lira. Geliyorum. Da sıkıntı olur. O Lord'u dikkat edin. Geri çık kanka, geri çık. Geldiler, hepsi geldiler. Çaldırırız. Geliyorum oraya. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Orada fight diyebiliriz. Orada fight diyebiliriz. Bruno'ya fokuslayacağım. Gel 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 gel. Gel abi gel. Verdim ben de ultiyi kanka. Geldim, sen neyim? Kaçamaz kaçamaz. Çok güzel. Oyna buraya da, oyna oyna oyna. Zıplattım onu. Sen de zıplattın. Çok güzel. Çok güzel. Bunu da keseriz. Hylos'u bıraktım, buna döndüm. Çok güzel. İşte bu kadar abi. Hoplatmalı zıplatmalı. Javet'le birlikte güzel hoplattık zıplattık orada. Gir kankalar orada. Şu Blue'yu alayım. Geleceğim ondan sonra sana desteğe. Sen zaten tek alırsın da.
Geri çık kankam, alma. Eyvallah. Geldim kankam. Hylos herhalde bunu bizden çalamaz gelip de diyeceğim de middeymiş. Vur abi, vur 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 vur. Güzel. Verdim ultiyi. Yakalarız onu. Gel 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 gel. Tut abi, tut tut. Güzel. Ne yaptı o? <laughs> Vur kafasına. Muhtemelen Fiske ulti yapmayı deneyecekti de kuleden çok uzaktı. Bir de elemanı tek sandı. Dodge'ladım onu. Girer miyiz kule altı dive? Girerseniz girerim. Gel abi. Gel bunu tut tut. Çok güzel. Bitti o Esmeralda devri. Gir abi, gir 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 gir. Acıma acıma. Çok güzel. Cecilion zaten tek atıyor şu an. Geldim kanka. Bekleyeceğim başında onun. Hop. Hadi bakayım. Kes şu minyonu da, Lord da geliyor. Umutsuzluk da bitti ama maç da bitti be. Verdim ultiyi kanka. Vur şuna bakayım bir tane. Tek yiyor mu? <laughs> Hadi bakayım kardeşim. Lan ne yapıyor? <laughs> Ulan var ya, oyun boyunca beni oynatmadın ya. Sen var ya. Lan arkadaşım tanıdığım biri olduğu için takılıyor bana. Sıkıntı yok maçı kazandığımız sürece. Kral tacı diyor. M V P olmuşuz. Wow. Gerçi hiç ölmedim ben. Asist kaldı bende çok fazla ya. üç sıfır on altı. on altı asistim var. Şunlara bir kebap power vermem lazım. Boom. Ve kebap power. Hadi bakayım kardeşim. Dönün köyünüze. Oo, biz iyi ezmişiz. yirmi dörde yediymiş bu arada skor. Şöyle hepsini de övdüm. Bu şekilde arkadaşlar ulusal maç. Ulusal maçların devamının gelmesini istiyorsanız videoya like ve yorum atıp kanala abone olarak bana destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.